Üretmek güç demek. Üretmek olmadı mı bir yerlere mutlaka muhtaçsın. Ama ürettiğin zaman hiç kimseye muhtaç değilsin. Merhabalar, ben Ömer Karahan. Erzurum'un Narman ilçesinin Kilimli köyünde yaşıyorum. Buradan köyde ürettiğimiz doğal ürünleri internet üzerinden bütün Türkiye'ye satıyoruz. Köyde işte tereyağıdır, peynirdir, baldır, dağlardan topladığımız kuşburnudur, tarladan topladığımız fasulyedir, mısırdır. Bunların üretimini yapıyoruz ve internet üzerinden bütün Türkiye'ye satıyoruz. Aslında ben doğduğum günden beri üretimin içindeyim. İşte annem köyde tereyağı, peynir yapıp tanıdıklara, akrabalara, akrabaların tanıdıklarına bu şekilde satışını yapıyordu.
İsmim Esme Sultan. Soy ismimi de söyleyebilir miyim? Karahan. Ömer'in annesiyim. Başlamamız nasıl oldu? Şimdi biz çiftçilik, tarımla uğraşıyoruz. Çocuklar da büyüyünce biz dedik bu zorluğu bunlar çekmesin. Okuttuk. Kimisi polis oldu, kimisi hemşire oldu. Bu da öğretmenlik işi oldu, tercih etti.
Bir buçuk yıla yakın ücretli öğretmenlik yaptım. Sonrasında okula bir öğretmen atandı. Öğretmen atanınca ben de okuldan ceketimi aldım, çıktım. Biraz da böyle moralim bozuldu, canım da sıkkındı. Köye geldim. Köyde anam kapının önünde kazanda peynir yapıyordu.
Niye geldin dedim, vakitsiz geldin. Dedi ki anne öğretmen geldi. Tabii moralim bozuldu. Ona bakınca moralim çok bozuldu. Bozulanda dedim can sağ olsun oğlum, rızkın bir kapısı açılır, biri kapanır dedim. Hiç merak etme. Allah'a şükür dedim, çiftçilik yaparsın. Diyelim ama hiç içim almıyor. Çiftçilik zor. O arada süt çekerim, sütü çekti. İnternete attı, internet var. Ben bilmiyorum tabii, internet bir şey ben bilmiyorum.
Öğretmenlik yaptığım dönemde de ben zaten huyumdur. Hep telefon elimde gezerim etrafta. Yani onun öncesinde de mesela köyü çekerdim, inekleri video çekerdim, yeni bir buzağımız doğmuş onun videosunu çekerdim. Aslında video çekme alışkanlığım da o zaman daha fazla arttı yani. Dedim ki anam da burada kapıda kazanda peynir yapıyor dedim, onu paylaştım. Ya dediler ne güzel böyle organik ürünler üretenler kaldı mı dediler. Biz alışveriş yapsak gönderir misiniz dediler. Göndeririz dedim. Bu sefer o yaptığımız peyniri gönderdik. Aldılar, çok beğendiler. Tereyağı istediler, gönderdik. Aldılar, çok beğendiler. Bu sefer o beğendi, diğeri beğendi.
Oraya yolladı, buraya yolladı. Başladı anne bunu ben satacağım internetten.
Ben insanlara ürün gönderdim. Gönderince bu insanlar aldılar. Teslim alan kişi aldı. Fotoğrafını çekti. Mesela internette paylaştı. Dedi ki bunlar da köyden geldi. Köyden gönderdiler. Köyden geldi dediler. Böyle böyle ya dedim ne güzel söylüyorlar. Köyden geldi, köyden gönderdiler falan. Öyle markanın ismini Köyden Gelsin yaptık.
İnternete taşıyınca tabii bizi tanımayan, bilmeyen, bizim hiç tanımadığımız insanlara satmaya başladık.
Dedim internetten öyle bir şey olur mu dedim. Hani her çeşin yerinde yok mu diyelim, yapsınlar, yesinler. Ben utanırım böyle internetten bir şey, bize çevre güler, tanışlar güler, bilmiyorum köy yerinde. Biraz da bunu ikna ederim ki hani öğretmenliğe atansın.
Köyde niye tereyağıyla, peynirle, balla uğraşasın, git öğretmenlik yap, hazır mesleğin yap diyordu. Anamı zorla bu işe yönlendirmeye çalışıyordum. Bahaneler uyduruyordu. İşte ben hastayım, benim ayağım ağrıdı, kolum ağrıyor falan diyordu.
Ben biraz buna numara çeviririm. Sütlerini sakladım, yapmadım, edemedim. Dedim ikna edeyim, vazgeçireyim.
Ama tabii anam da zamanla baktı ki bu, bu işi bırakacağı yok. Ben bunun yanında durmasam da bu, bu işi yapacak.
Yardımcı olayım dedim. Arkası yere gelmesin, çocuğumun arkasında durayım. İşte bu zamana kadar hele arkasındayım.
Annem tabii köy kadını, köyde yaşamış, köyde doğmuş, büyümüş, böyle interneti bilmez. Anamla ilk videolar çektim, paylaşınca anam işte ya beni çekme, ben görünmeyeyim mi videoda? Ben altmış yaşında kadınım, ayıp değil mi? Utanırım, ben konuşamam. Ben İstanbul Türkçesiyle konuşamam, benim üstüme gülerler. Anam videolara çıkmıyordu, konuşmuyordu. Sonra ben anamın işte konuşmalarını paylaşıyordum sadece. Mesela tereyağı yapıyoruz, tereyağının videosunu çekiyorum. Anam, anamın sadece elleri gözüküyor. Videoda anam gözükmüyor, anam sadece konuşuyor. İnsanlar ona yorum yaptılar. Dediler ki anneniz ne tatlı konuşuyor maşallah. Annenize selamlarımızı iletin. Annenizi de keşke görsek. İşte annenizin ellerinden öpüyoruz falan. Anam bunları beğenince, görünce dedi ki ya herkes beni seviyor, herkes bana selam yolluyor, herkes benim ellerimden öperim diyor. Ben de konuşacağım.
Konuşmamız İstanbul şivresi değil ya, konuşmamdan da çok şey ederdim. Onun için <laughs> sosyal medyada bana selam yollarlar. Ben çok gurur duyarım. Şimdi açtım bu durumu. İçimde bir sevinç var. Mutlu olurum, çok mutlu olurum. Öyle işte.
Şimdi anam bana videolarda fırsat vermiyor. Video çekiyoruz anamla beraber. Diyor ki sen sus, beni hiç konuşturmadın diyor. Hep sen konuştun videoda. Videodan sonra anamla tartışıyoruz anamla. Şimdi anam diyor ki ben konuşacağım. Geçen hatta şeyde İstanbul'a giderken havaalanında kızlarla konuşuyormuş. Kızlar demişler ki teyze sen ne dillisin böyle hiç susmuyorsun. Anam demiş ben sizin telefonunuzda varım şimdi. Şimdi siz demiş telefonunuza girin. Beni orada göreceksiniz. Ben işte iş kadınıyım falan. Böyle şeyler söylüyor artık.
otuz beş yıldır yapıyorum ben bu ürünü.
otuz beş yıldır mı yapıyorsun?
Evet, otuz beş yıldır yapıyorum.
Kadın sen de yaşlandın ha.
Yaşlandım.
Anam burada patron. Anam hepimizin patronu. Anam böyle başımızda duruyor, patronumuz.
Bir odun iyice ver altına ki erisin.
Aa, yanıyor zaten.
Hızlı yanacak ki bu yağ ola.
Hızlı yanacak yağ ola he.
Evet. Zaman kaybetmeyek.
Eskiden de böyle mi yapıyordular ana yağları?
Baba annemgil de öyle yapıyordu. Köyün halkı hep böyle yapıyordu. Dışarıdan almak yok. Her çeşit el emeğiyle, göz nuruyla elə belə yapar yerdiler işte. Hep köyde olurdu.
Herkes herkes kendi evinin yağını kendisi yapardı öyle mi?
Evet.
Sarı, sarı yağını.
Peynirini, yağını, yoğurdunu, ne gerekirse.
Herkes kendisi yapardı.
Evet, hazırlardılar. Kışın yazın yani
Kışa hazır mı oluyordu?
kışa hazır olurdu.
Erzurum'da rakım yüksek olduğu için e, kışımız çok uzun, yazımız çok kısa, e, sıcaklık çok düşük olduğu için bizim burada çok fazla tarım yoktur. Genelde hayvansal ürünler üretiyoruz.
Şimdi biz burada peynir satırıq. Yağ, yağlı peynir, kaşar, sütten olan yani hepsini satırıq. Sade yağ şimdi yayıqdan çıxdıqlayın getirir kazanlara koyarıq. Kazanlarda altına ateş koyarıq. Təzəc olsun, odun olsun. Şimdi bunu kaynatırıq, kaynatırıq, kaynadıkça torta dibine iner. Sade yağ durulur. Zaten fark edirik, karıştırırıq ya, her zaman yapmışık ya. Durulur, onu yere indiririk. Torta aşağı iner, zaten torta az kalır dibinde. Kavanozlara doldururuz. İşte koyar soyuq depoya. Ertesi günü ama. Yani iki gün sürer ancak. Bir gün, iki gün. Hiç evde kalmaz. Gündelik yaparıq.
Bal, polen, arı ekmeği, arı sütü, arının yani farklı ürünleri de var sadece balın dışında. Onların da üretimini yapıyoruz. Propolis e, buna örnek.
Çocukluğumdan beri yani ne yapırdıksa sütten hele o ürünleri yapıyoruz. Hele bu güne kadar devam ediyoruz. Hiç değişen bir şey yok.
iki bin on yediden beri buna devam ediyoruz. Gecemiz, gündüzümüz bu işle geçiyor. Çevremizdeki insanlara da faydamız oluyor. Kendimizle beraber köylüyü de kalkındırıyoruz. Yani bizim mesela şurada çalışanlarımızın hepsi köylü. Ayrıca ürün aldıklarımız köylü. Köylü de bizimle beraber kalkınıyor, gelişiyor, ilerliyor. E, köylüden de mükemmel tepkiler alıyoruz. İlk başladığımız günlerden bugünlere ürün sayımızda pek bir değişiklik olmadı. Hep böyle on yedi on sekiz tane ürünümüz var. İlk zamanlardan beri de bunların satışını yapıyoruz. Tabii üretimimiz çok azdı. Böyle bir iş yerimiz yoktu. Biz köyde anamla beraber evin alt katında ikimiz beraber yapıyorduk.
Eski günleri anlatsam içinden çıkamam da şimdi işim kolay. Çok zaman az yatırdık, onu <laughs> söyleyeyim bana. İnek sağırdım, ondan sonra gider süt çekirdim. Yoğurdunu, peynirini, yayığını hep elde yayırdık. Makineler yok idi. Var ufak. Şimdiyle o zaman arasında çok değişik oldu. Şimdi Allah'a şükür işçiler var yapıyor. Biz de başlarındayız, arkalarındayız.
E, hep beraber üretim yapıyoruz. Satışımız tabii ilk zamanlara göre Yani bin değil belki on bin kat arttı. O zamanlar ne yani beş on koli, yirmi koli falan gönderiyorduk. E şimdi Allah'a şükür soğuk hava depolu arabamız var. Türkiye'nin bir ucundayız, Erzurum'dayız. E biz buradan Türkiye'nin tam öbür ucuna Yunanistan sınırına kadar gönderiyoruz. Mesela Bodrum'a gönderiyoruz. Mesela Edirne'nin sonuna Bulgaristan sınırına kadar gönderiyoruz. Veya diğer taraftan Hatay'a, Suriye'nin sınırına da gönderiyoruz. Yani bütün Türkiye'nin her noktasına, her köşesine gönderiyoruz.
Çok gurur duyuyorum böyle iş yaptığına sonunda. Başardı Allah'a şükür.
Yaptığım işten dolayı her zaman için gurur duyuyorum. Her yerde gurur duyuyorum. Hatta biri benim mesleğimi sorduğunda ben çobanım diyorum. Çobanım derken de bundan büyük bir gurur duyuyorum. Bizim buradaki insanlar diyordu ki ya internetten peynir mi satılır, bal mı satılır internetten? O eleştiride bulunanlar şimdi tebrik ediyor, helal olsun diyor. Üretmek tabii ki de çok değerli. Üretmek güç demek. Bir şey üretiyorsan söz hakkı senin demektir. Sözün sahibi sensin demektir. Güç senin demektir. Üretmek çok değerli. Üretmek olmadı mı bir yerlere mutlaka muhtaçsın. Ama ürettiğin zaman hiç kimseye muhtaç değilsin.
Ana canana kaladan atın beni.